S G T V Denizcilik Haberlerine hoş geldiniz. Ben Deniz Güzgen. Fethiye'de denizde sürüklenen tekne kıyıya yanaştırıldı. Muğla'nın Fethiye ilçesinde denizde sürüklenen tekne, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ekiplerince kıyıya getirildi. Orta Akdeniz'de iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde dört yüz kırk bir düzensiz göçmen hayatını kaybetti. Uluslararası Göç Örgütü, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde Orta Akdeniz'de dört yüz kırk bir düzensiz göçmenin yaşamını yitirdiğini ve bunun iki bin on yediden bu yana yılın bir çeyreğinde kaydedilen en yüksek ölüm sayısı olduğunu açıkladı. BOTAŞ'ta gemi skandalı, yatan gemiye on iki milyon dolar. Rusya ve Ukrayna savaşının etkisiyle rekor üstüne rekor kıran doğal gaz fiyatları nedeniyle tarihi zararla karşı karşıya kalan BOTAŞ, bu yıl düşen fiyatlara karşın yaralarını sarmakta zorlanıyor. Rusya, tahıl anlaşmasının uzatılması ihtimali düşük. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, tahıl koridoru anlaşmasının Rusya'yı ilgilendiren kısmının uygulanmadığını belirterek, hiçbir anlaşma tek ayak üzerinde duramaz, iki ayak üzerinde durmalıdır. Bu bakımdan mevcut durumda anlaşmanın uzatılması ihtimal düşük, dedi. Tayvan çevresinde gerginlik sürüyor. Çin ordusunun geçen hafta sonunda Tayvan çevresinde başlattığı askeri tatbikatı izleyen günlerde ada çevresindeki askeri hareketlilik devam ediyor. Rusya, Kuznetsov uçak gemisi için mürettebat bulmakta zorlanabilir. Şubat iki bin yirmi üçte kuru havuzdan ayrılan Amiral Kuznetsov uçak gemisi için Rus donanmasının mürettebat oluşturmakta zorlanacağı iddia edildi. Tunus açıklarında göçmen teknesi battı, on beş kişi öldü, kırk yedi kişi kurtarıldı. Tunus açıklarında düzensiz göçmenleri taşıyan teknenin batması sonucu on beş kişi hayatını kaybetti. Marmaris'e sezonun ilk kruvaziyeri dört yüz elli yolcusuyla geldi. Bahamalar bayraklı lüks Silver Spirit adlı kruvaziyer, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz yolcularıyla Muğla'nın Marmaris ilçesine geldi. Katar'dan bin kırk beş adet yaşam konteyneri Tosyalı Limanı'na geldi. Katar'dan bin kırk beş adet yaşam konteyneri yüküyle yola çıkan Herbert isimli gemi İskenderun Tosyalı Limanı'na yanaştı. Bir sonraki S G T V Denizcilik haberlerinde buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.